Skandal bir maç izledik. Tamam. Bu yönetimin kadro mühendisliği kötü. Evet, bu maça eksiklerle giriyoruz diyoruz ama eksik olmasa zaten bir tane oyuncu monte edilecek. Asensio iyileşirse iki tane olacak. Çok da büyük fark yok. Ama yönetim bu sene yeterli olmamakla birlikte evet güzel kadrolar, yani güzel oyuncular aldı. Evet, bizim oyuncularımız hata yaptı. Talisca çok kötüydü. Penaltı kaçırdı. Oyunda da kötüydü. İrfan Can çok kötüydü. Yediği iki golün ikisi de hatalı. Ama konu bu değil arkadaşlar. Konu hakem Cihan Aydın'ın skandalı. İki tane net penaltı verilmedi. Özellikle <clears throat> son pozisyonda iki tane penaltı var. Hem el var hem faul var. <clears throat> Ve bu göstere göstere geldi. Yani Cihan Aydın'ın bir hakem seminerine başka bir isimle Galatasaraylılığını vurgulayarak katılması internet üzerinden. Aynı zamanda eski Facebook sayfasında da Galatasaray'da çalışıyor yazması büyük bir skandal. Ha, yönetimin buna tepki göstermemesi, bu hakemin hala devam ediyor olması çok büyük bir pasiflik. Yani Fenerliliğini böyle belli eden bir hakem olsaydı Cimbom çoktan o hakeme düdüğü astırmıştı. Aradaki önemli farklardan bir tanesi bu. Ha, bu arada onca skandala rağmen hukukun ve siyasetin tüm bu olaylara seyirci kalması, Fenerbahçe'ye 3 Temmuz'da yapılan operasyonun hala devam ediyor olması, o da çok ilginç. <clears throat> Ben şunu söylüyorum. Eğer Türkiye'de Fenerbahçe bu şekilde engelleniyor ve hiçbir şey yapılmıyorsa çok şey kötüdür arkadaşlar. Bu düzeltilemiyorsa çok şey kötüdür. İyi geceler diliyorum.